Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün özellikle bazı takipçilerimden sıkça duyduğum ve ülkemizdeki ekonomik koşulları da göz önünde bulundurduğumuzda belki de birçok insanın yatırımcılık hevesini kıran bir noktaya parmak basarak az parayla nasıl yatırım yapılabileceğini ve aslında küçük miktarlardaki bir bütçeyle neden yatırımcılık hevesinizin kırılmaması gerektiğini, yatırım yapmak için neden illa herkesin milyoner olması gerekmediğini ve hatta küçük sermayesi olan yatırımcıların büyük sermayeli yatırımcılara oranla neden daha fazla avantajı olduğunu anlatacağım. Adını belki duymayan takipçilerim varsa bugün dünyanın gelmiş geçmiş en iyi yatırımcısı olarak birçok kaynak tarafından gösterilen, aynı zamanda dünyanın en zengin insanları arasında yer alan Warren Buffett'ın az parayla nasıl çok yüksek getiriler elde edebileceği üzerine tavsiyelerinden yola çıkarak kendi yatırımcılık tecrübelerimi de sizinle paylaşıp belki de bütçesi az diye borsada kendini yer bulamayacağını ve yatırımcılığın sadece zenginler için olduğuna inanan yatırımcı adaylarına yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer video hoşunuza giderse lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yatırımcı arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Böylece daha fazla insana ulaşarak Türkiye'de yatırımcılığı ve finansal okuryazarlığı arttırmak adına hep beraber çalışabiliriz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. iki binlerin başında İngilizce'de dot-com balonu dediğimiz, nokta com balonu olarak da tercüme edebileceğimiz bir borsa çöküşü yaşanmıştır. Bu çöküş internet bazlı şirketlere aşırı heyecanlı yatırımcıların bu şirketlerin değerlerinin çok üzerinde adeta yarınlar yokmuşçasına para yatırması sonucu tarihin en kötü borsa çöküşlerinden biri olmuştur. Ve birçok yatırımcının borsadan çekindiği bir dönem olarak arkasında yüzde yetmiş sekizlik bir değer kaybı ve adeta bir enkaz bırakmıştır. Günümüzde de farkındaysanız N F T'lere sırf trendde diye değerlerinin çok üzerinde para yatıran veya Metaverse'de yaşayacağımıza inanıp bu evrende değerlenebileceğini düşündükleri şirketlere bilmeden yatırım yapan pek çok yatırımcı görmüş olabilirsiniz. İşte bu nedenle yani o iki binlerdeki dot-com balonu ve günümüzdeki bazı yatırım mentalitelerinde oldukça fazla benzerlikler olduğundan dolayı size Warren Buffett'ın bu dönemdeki tavsiyelerinden yola çıkarak aslında neden borsadan korkmamamız gerektiğini, küçük miktarlardaki paralarla aslında çok büyük miktarlara oranla bazen nasıl daha iyi getiriler elde edebileceğimizden ve yatırımcı olmamız için illa bankada yüz binlerce liranız olmasının gerekmediğinden bahsedeceğim. Size bahsettiğim dot-com balonu döneminde bir gazeteci Warren Buffett'ın katıldığı bir sempozyumda kendisine şu soruyu yöneltiyor. Diyor ki, efendim önceki röportajlarınızda birçok kez markete baktığınızda çok iyi potansiyelli hisseler gördüğünüzü, ancak bu şirketler çok küçük olduğundan dolayı bu şirketlerin hisselerine yatırım yapmadığınızı belirttiniz. Şu an sizi dinleyen salondaki yatırımcıların çoğunluğunun orta gelirli olduğunu düşünürsek biz küçük yatırımcıların bütçeleriyle ne yapmamızı önerirsiniz diye bir soru soruyor. Warren Buffett da birçok yatırımcının kafasını gerçekten karıştırabilecek bir cevap veriyor ve diyor ki daha küçük miktarlarda yatırım bütçeleriyle büyük bütçelere oranla yatırım yapılabilecek daha fazla hisse ve daha fazla getiri şansı var diyor. Bunu da şöyle açıklıyor. Küçük sermayeli şirketlere baktığınızda bunların küçük firmalar olduklarından dolayı büyük ihtimalle yatırımcı kitlelerinin de daha küçük olduğunu ve bu küçük şirketlerde çözülebilecek veya çözülmesi gereken daha fazla problemin olabileceğinden bahsediyor. Yani bir başka deyişle diyor ki bir firma küçükse ve sermayesi azsa bu firmanın oturaklı ve büyük sermayeli dev bir firmaya oranla daha fazla gelişme şansı vardır. Çünkü geliştirmesi ve büyütmesi gereken daha fazla alanı ve operasyonu vardır. Yani Coca-Cola gibi dev bir firma satışlarını artık belli bir miktardan daha fazla artıramaz. Çünkü zaten dünyada herkes kola içmekte ve Coca-Cola ulaşabileceği her markete lider olarak başarılı bir şekilde girebilmiş bir firmadır. Yani Coca-Cola'nın hissesi bir yeni ülkeye daha kola satışı yapmaya başlasa sizce yüzde kaç daha artabilir ki? Öte yandan sadece dört beş ülkede faaliyet gösteren küçük bir şirket hayal edin. Bu şirket bir anda dünyanın her ülkesine ürün satabilecek kadar büyüse, şirketin hisse fiyatının yüzde olarak artışı Coca-Cola gibi büyük bir firmadan daha fazla olmaz mı? Olur. Çünkü her yeni bir satışın, her bir dolar karın küçük bir şirkete marjinal getirisi Coca-Cola gibi bir dünya devine oranla daha fazladır. Daha basit bir dilde açıklarsak, evsiz bir adama bir kap yemek verirseniz mi daha mutlu olur, yoksa milyarder bir adama on beşinci arabasını alırsanız mı? Peki madem küçük firmalara yatırım yaparak uzun vadede büyük firmalara oranla daha iyi getiri elde edebilmenizi mümkün kılıyorsa neden dünyanın en başarılı yatırımcısı Warren Buffett bunu yapmıyor? Arkadaşlar, yatırımcılık bir strateji olduğundan dolayı tek doğru ya da tek yanlış gibi bir tercih yoktur. Ben de genelde hisse fiyatı çok düşük olan firmalara temettü yatırımcısı olduğum için yatırım yapmamaktayım. Çünkü benim yatırım stratejim büyük ve oturmuş firmaların hisselerini borsada hangi seviyede olursa olsun satın alarak aylık temettü getirilerimi arttırmak üzerine kurulu. Warren Buffett da sırf hisselerinden aylık temettü getirisi olarak milyon dolarlar kazandığını düşünürsek, onun artık bu yaştan sonra küçük sermayeli hisse kovalayıp parasını ikiye üçe katlama gibi bir derdinin olmadığını da anlayabiliriz. Warren Buffett cevabının geri kalanında küçük bütçelerle alınan ucuz hisselerin sahibi olan şirketlerin neredeyse hep gelişmeye açık bir büyüme potansiyeli olduğundan, getiri yüzdesi bakımından da bu şirketlerin hisselerinin uzun vadede kendini ispat etmiş büyük şirketlere oranla daha fazla artabileceğini vurguluyor. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi Coca-Cola hissesinin bu saatten sonra yüzde beş yüz büyümesi için satışlarının beş katına belki çıkarması gerekirken küçük bir firmanın sadece yeni bir pazara açılması ve gelirini üçe, dörde hatta beşe katlayabilmesi daha kolaydır. Çünkü bazı dev firmaların artık daha fazla büyüyebilme şansı yoktur. Zaten bu nedenle genelde kendini kanıtlamış oturaklı büyük firmalar yüksek temettü getirileri sunmaktadır. Çünkü bu şirketlerin kazandıkları parayı daha iyi harcayabilecekleri başka bir yer bulunmamaktadır. Onlar da bu karlarını yatırımcılarıyla paylaşarak onları adeta ödüllendirmektedir. Şimdi gelin biraz daha somut veriler üzerinden Warren Buffett'ın dediklerini analiz edelim. Warren Buffett'ın sahibi olduğu dünyaca ünlü yatırım holdingi Berkshire Hathaway'in altı yüz altmış milyar dolarlık bir borsa değerlemesi vardır. Diyelim ki Warren Buffett bu yatırım holdinginin performansında veya karında mantıklı bir artış yaratabilmesi için aşağı yukarı şirket değerlemesinin yüzde onu kadarlık bir miktarda yatırım yapması gerekiyor.
Eğer Berkshire Hathaway gibi dev bir firma kendini yüzde on kadar büyütebilmeye çalışırsa bu değişimi gerçekleştirmek için aşağı yukarı altmış altı milyar dolarlık bir yatırım yapması gerekmektedir. Arkadaşlar, altmış altı milyar dolar Airbnb'nin, otomotiv üreticisi Ford'un, kargo şirketi FedEx'in veya hatta oteller zinciri Marriott'un da değerlemelerinden daha yüksektir. İşte bu nedenle Warren Buffett'ın kendi yatırım holdinginin performansını artırabilmesi için ancak bu büyüklükteki firmaları satın alabilmesi gerekmekte. Yani sermayesi küçük, belki yüz firma bile satın alsa holdinginin değerini artıramaz. İşte bu nedenle de yatırım yapabileceği firma sayısı da çok kısıtlıdır. Şimdi bir önceki örnekte bahsettiğimiz yüzde onluk kuralı ortalama bir yatırımcı için kullanalım. Diyelim ki ortalama bir yatırımcı tüm varlığının yüzde onu kadarlık bir yatırımla borsaya giriş yapsın ki yatırımı mantıklı bir şekilde büyüyebilsin ve yatırım yaptığına da değsin. Bu yatırımcının mal varlığının yüzde onu bir şirketin tamamını satın alamayacağına göre ve önceki örneğe göre oldukça düşük bir miktar olacağına göre bu yatırımcının yatırım yapabileceği sınırsız sayıda firma vardır. Bu ortalama yatırımcının da sınırsız farklı şirkete yatırım yapma şansı olduğu için çok büyük bir getiri potansiyeli olan, hissesi değerinin altında işlem gören küçük bir firma bulabilmesi büyük sermayeli bir yatırım holdingine oranla çok çok daha fazladır. Bunlara ek olarak küçük sermayeli yatırımcıların bir diğer avantajı, eğer bahsettiğimiz büyüme potansiyeli olan küçük bir şirket bulabilirlerse bu şirketin hissesi daha fazla yatırımcının dikkatini çekebileceğinden dolayı fiyatı da daha hızlı bir şekilde artacaktır. Mesela diyelim ki Coca-Cola hissesi yeni bir reklam kampanyasından sonra on bin yeni yatırımcı çekti ve küçük, adı duyulmayan bir şirketin hissesi bir ihale aldıktan sonra yine on bin yatırımcı çekti. Sizce hangi şirketin hissesindeki değer artışı daha fazla olur? Tabii ki de küçük olan şirketin. Çünkü bu şirketin paydası, yani toplam yatırımcı sayısı Coca-Cola'ya oranla daha küçüktür. Bu nedenle yüzde olarak daha fazla bir getiri sağlayabilir. Peki tüm bu bilgileri az parayla yatırım yaparken nasıl kullanabilirsiniz? Gelin bunu konuşalım. İlk tavsiyem, yatırım yapacak şirket ararken küçük yatırımcı olarak sınırsız şirket şansınız olduğundan dolayı balina dediğimiz büyük yatırımcılarla yarışmayın. Bunu coğrafi bir örnekle de açıklayabiliriz. Mesela genelde tüm büyük yatırımcılar Amerikan borsası ve Amerika'da merkezi olan şirketlerin hisselerini alıp bu hisseler üzerinden para kazanmakta. Ancak siz dünyanın diğer borsalarında da bulunan yüksek getiri elde edebileceğiniz şirketleri yok saymayın. Her zaman yatırım yapmak için dünyayı takip edin ve farklı coğrafyaların da borsalarına, potansiyeli olan şirketlerine ve bu marketlerin dinamiklerine göz atın. İkinci tavsiyem, eğer yüksek miktarlarda bir sermayeniz yoksa ve en büyük hisselerin fiyatları daha yüksek olduğundan dolayı satın alamıyorsanız daha ucuz hisse fiyatı olan daha küçük şirketlerin hisselerini araştırın. Çünkü fiyatı ve sermayesi daha az olan bu şirketlerin gelirlerini beşe ona katlayabilmeleri, daha önce de bahsettiğim gibi dünya devlerinin gelirlerini beşe ona katlayabilmelerine oranla çok daha kolaydır. Üçüncü tavsiyem, sırf hisse fiyatı ucuz diye bu hisse değerinin çok altında işlem görüyor, Kesin paramı ona katlarım mentalitesiyle veya bir başka yatırımcının sizi dolduruşa getirmesiyle bir hisseyi satın almayın. Çünkü daha önce de belirttiğim gibi yatırımcılık bir din, bir cinsel tercih veya hatta bir futbol takımı gibi oldukça o kişiyi ilgilendiren kişisel bir seçimdir ve herkes için tek bir doğru yol yoktur. Ayrıca daha önceki videolarda da paylaştığım hisse analiz tekniklerine de göz atarak bir hissenin içinde bulunduğu endüstriyi, şartlarını ve finansal sağlığını analiz etmeden hiçbir hisseye yatırım yapmayın. Dördüncü ve son tavsiyemse borsa hangi seviyede olursa olsun yatırımlarınızı satmama üzerine bir strateji geliştirin ve iki üç yıl içinde ihtiyacınız olabilecek bir parayla değil, ileride ihtiyacınız olabilecek bir parayla yatırım yapın. Böylece potansiyeli olan firmalara yatırım yaparken bu firmaların aslında büyüyebilmeleri için de onlara biraz zaman tanıyın. Unutmayın ki yatırımcılık uzun soluklu ve sabır gerektiren bir sanattır ve uzun vadede doğru alınan kararlar sonrası yatırımcılık milyonlarca insanın hayatını değiştirmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse veya size bir şeyler kattıysa lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayenizde kanalı daha da büyüterek ülkemizde daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yol gösterebilirim. Ve belki de onların da ilk yatırımlarını yapmalarına hep beraber yardımcı olabiliriz. Videonun altında da yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese geri dönüş sağlayacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için şimdiden tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.